Modern dünyanın vazgeçilmezi dendiğinde aklınıza ilk gelen şey muhtemelen telefon ya da bilgisayar olacaktır. Peki bunlara güç veren şey nedir? Kullanmaktan keyif aldığımız birçok elektronik cihaz bataryalar olmadan çalışamaz. Bu cihazlardan bazıları telefonlarımız, dizüstü bilgisayarlarımız, tabletlerimiz ve elektrikli arabalarımızdır. Biraz daha geniş çaplı bakacak olursak, yörüngedeki bazı uyduların bile batarya kullandığını görebiliriz. Ancak bu bataryaların onlardan elde edebileceğimiz verim düzeyini etkileyen sınırlamaları vardır. Bu nedenle bilim insanları yeni bir batarya yaratmak için kolları sıvadılar. Binlerce yıl dayanma potansiyeline sahip ve aynı zamanda nükleer atıkları ortadan kaldırmaya yardımcı olan bir batarya üretmeyi başardılar. Nano Diamond olarak da bilinen nükleer diamond bataryalar nasıl bu kadar uzun süre dayanıyor ve nasıl çalışıyor? Neden böyle bir şey üretme ihtiyacı duyuldu? Gelin bilim insanlarının ortaya çıkardığı son teknoloji harikası elmas bataryaları birlikte tanıyalım. Lityum iyon bataryalar çeşitli alanlarda ve en yaygın olarak kullanılan batarya çeşididir. Sizler de muhtemelen bu videoyu lityum iyon batarya ile çalışan bir cihazda izliyorsunuzdur. Eğer elektrikli bir araba kullanıyorsanız bunun için lityum iyon bataryalara teşekkür edebilirsiniz. Benzer şekilde birçok enerji depolama sistemi talep üzerine tedarik edilecek elektriği depolamak için lityum iyon bataryaları kullanır. Lityum iyon bataryalar birçok faydası nedeniyle özellikle yoğun güç gerektiren uygulamalarda kurşun asit bataryanın yerini almıştır. Piyasada çeşitli lityum iyon batarya tipleri mevcuttur. Bu da ihtiyaç duyulan uygulama için gereken bataryanın rahatça bulunabileceği anlamına gelir. Bazı lityum iyon batarya türleri yüksek akım yoğunluğu sağlar ve evlerimizde günlük olarak kullandığımız elektronik cihazlar için idealdir. Diğerleri ise çok daha yüksek akım seviyeleri sağlayarak büyük elektrikli aletler ve elektrikli araçlarda tercih edilir. Bununla birlikte lityum iyon pillerin de kendine göre sınırları vardır ve bunlar insan ırkı olarak yapabileceğimiz birçok ilerlemenin önüne geçmektedir. Örneğin lityum iyon bataryalar şarj edilebilir diğer teknolojiler kadar sağlam değildir. Bunları aşırı şarj etmek ya da şarjını son raddeye kadar harcamak bataryaların ömrünü kısaltabilir. Ek olarak elektrik akımının da güvenli sınırlar içinde tutulması gerekir. Batarya güvenliği, yüksek akım ve kısa devre gibi durumlarda akımı kesen koruma devreleriyle bir diğer deyişle kesicilerle sağlanır. Bu tür güvenlik önlemlerinin eklenmesi sadece cihazın ağırlığını ve maliyetini artırmakla kalmaz, ayrıca bakım ve imha işlemlerini de zorlaştırır. İster otomobillerde ister elektronik cihazlarda kullanılsın, lityum iyon bataryalar yanlış üretilmiş, hasar görmüş ya da bataryayı çalıştıran yazılım doğru tasarlanmamışsa alev alabilir.
Elektrikli otomobillerdeki lityum iyon bataryaların en büyük dezavantajı, yüksek sıcaklıklarda çalışırken uçucu ve yanıcı olan organik sıvı elektrolitlerin kullanılmasıdır. Bunun yanı sıra çarpışma gibi harici bir güç de kimyasal sızıntıya yol açabilir. Günlük cihazlarımızda kullandığımız lityum iyon bataryaların bir diğer önemli dezavantajı da eskimeye maruz kalmalarıdır. Bu sadece zamana değil, aynı zamanda pilin geçirdiği şarj, deşarj döngüsünün sayısına ve sıklığına da bağlıdır. Genellikle piller kapasiteleri azalmadan önce yalnızca 500 ila 1000 şarj, deşarj döngüsüne dayanabilir. Lityum iyon teknolojisinin gelişmesiyle bu rakam artsa da her halükarda pillerin değiştirilmesi gerekir ve bu ekipmana gömülü olan bataryalar söz konusu olduğunda bir problem haline gelir. İşin kötüsü lityum iyon piller kullanılsalar da kullanılmasalar da eskirler. Yani minimum kullanımda bile zaman cihaz üzerindeki etkisini göstererek çalışma kapasitesini azaltır. Lityum iyon bataryaların bir de nakliye sorunu vardır. Birçok havayolu şirketi uçaklara aldıkları lityum iyon batarya sayısını sınırlandırır. Bu da nakliyenin gemilerle sınırlı olduğu anlamına gelir. Uçak yolcularının genellikle lityum iyon pillerini el bagajlarında taşıması gerekir. Ayrı olarak taşınan tüm lityum iyon bataryalar kısa devrelere karşı koruyucu kapak gibi şeylerle korunmalıdır. Bu, büyük harici bataryalarda kullanılanlar gibi bazı büyük lityum iyon piller için önem arz eder. Bahsettiklerimize ek olarak büyük bir maliyet sorunu da mevcuttur. Özellikle elektrikli arabalar söz konusu olduğunda yükselen maliyet hayli can sıkıcı olabilir. Satın aldığınız herhangi bir elektrikli aracın etiket fiyatının yaklaşık 1/3'ü bataryaya gider. Bu da elektrikli araçları içten yanmalı motorlu muadillerinden önemli ölçüde pahalı hale getirir. Hatta basit bir elektrikli araç, lüks bir içten yanmalı motora sahip araçla aynı fiyata mal olabilir. Lityum iyonların üretim maliyeti, nikel kadmiyum bataryalara göre yaklaşık %40 daha fazladır. Bu, herhangi bir ek maliyetin önemli bir sorun yaratabileceği seri üretim ürünlerde önemli bir faktördür. Lityum iyonun nasıl kullanılabileceği konusunda da bazı kısıtlamalar vardır. Bu tip bataryalardan maksimum verimi alabilmek için cihazları tam olarak şarj etmemek veya boşaltmamak akıllıca olacaktır. Bataryaları %20 ila %80 arasında çalıştırmak en verimli kullanım şekli olarak geçer. Bazı batarya yönetim sistemleri cihazın hiçbir zaman tam olarak şarj veya deşarj edilmemesini sağlayabilir. Bunun sebebi ister aşırı şarj, ister deşarj durumunda olsun tüm lityum iyonlarının elektrottan uzaklaşacak olması ve bu durumun elektrotun daha hızlı parçalanmasına yol açmasıdır. Ayrıca lityum iyon bataryalar aşırı soğuk ya da aşırı sıcakta çok iyi çalışmayabilir. Örneğin elektrikli araçların sürüş mesafesi sıcaklık düştükçe önemli ölçüde azalır. Lityum iyon bataryalar uzun yıllardır mevcut olmasına rağmen gelişmekte olan bir alan olduğu için bazı kullanıcılar tarafından hala olgunlaşmamış bir teknoloji olarak görülebilmektedir.
Teknolojinin yerinde sayan bir unsur olmadığını düşünürsek bu durum ürün için bir dezavantajdır. Bunun bir sonucu olarak daha iyi bir batarya ihtiyacı ortaya çıktı ve bilim insanları tam da bunu sağlamak için var güçleriyle çalışmaya başladı. Çalışmalarının karşılığını aldılar ve dünyayı tamamen değiştirmeyi vaat eden Nano Diamond bataryayı insanlığa tanıttılar. Yakın zamana kadar binlerce yıl boyunca dayanabilecek türde bir batarya kavramı bilim kurgu malzemesi gibi görünüyordu. Ancak bu fikri ticari bir gerçeklik haline getirmek için çalışan şirket ve akademik araştırmacıların sayısı gittikçe artıyor. Nano Diamond batarya geliştirme çalışmasına katılanlardan biri de Kaliforniya merkezli gelişmekte olan şirketlerden NDB oldu. Fikrin öncüsü Tom Scott, geçtiğimiz sene Nano Diamond batarya kavramının ticarileştirilmesini üstlenmek üzere Arken Light adlı bir yan şirket kurdu. Şirket yeni ürününü Nano Diamond batarya olarak adlandırsa da pek çok kişi tarafından nükleer diamond ya da nükleer elmas batarya olarak tanındı. Bunun sebebi NDB'nin nükleer atıklarla elde ettiği ürünü kendi yaptıkları elmasla kaplamasıdır. Nano Diamond bataryalar tam 28 bin yıllık bir ömre sahiptir. 28 bin yıl sadece pil ömrü değil, düşünebileceğimiz herhangi bir şey için sonsuzluk gibi bir şey demektir. Yakın gelecekte bu yeni ürünün uçaklardan akıllı telefonlara kadar ihtiyaç duyulan her şey için düşük karbonlu güç kaynağı olması bekleniyor. Nükleer Diamond batarya fikri ilk olarak 2016 yılında Bristol Üniversitesi'ndeki bilim insanları tarafından geliştirildi ve sunuldu. Profesör Tom Scott verdiği bir konferansta ekibinin radyoaktif bir alana yerleştirildiğinde küçük bir elektrik akımı üretebilen sentetik bir elmas geliştirdiğini açıkladı. Elde edilen pil, elmasın radyoaktif bir kaynağın yakınına yerleştirildiğinde yük üretmesiyle etkin bir şekilde kendi kendini şarj edebilmektedir. Bristol ekibi başlangıçta radyasyon kaynağı olarak nikel 63 kullandıkları bir örneği sergilemiş. Ancak daha sonra karbonun radyoaktif bir versiyonu olan karbon 14'ü kullanmayı tercih etmiştir. Nükleer Diamond bataryalar, nükleer atık temizliğindeki rolleri sayesinde şimdiden faydalarıyla öne çıkmaya başladı diyebiliriz. Birleşik Krallığın eskiyen nükleer enerji santrallerinde bulunan reaktörler, grafit bloklar içinde büyük miktarda karbon 14 rezervi barındırır. Karbon 14, düşük verimli bir beta parçacığı yayıcısı olmasına rağmen çevreye salınması çok risklidir. Bu nedenle de uzun vadede güvenli bir şekilde saklanması gerekir. Bristol'deki bilim insanları şu anda tamamen nükleer bir atık malzeme olan karbon 14'ün çıkarılması ve yeniden kullanılmasını değerli bir fırsat bilerek çalışmalara başladılar. Nükleer atıkları bu şekilde kullanmak, toprağın derinliklerine gömmekten çok daha iyidir. Bununla birlikte pek çok insan radyasyon korkusu nedeniyle nükleer maddelerden söz edildiğinde irkilebilir. Ancak endişelenmeye gerek yok. Zira nükleer diamond bataryaların hiçbir tehlikesi yoktur. Diamond bataryalar güneş piline benzeyen bir beta voltaik olup ışık yerine beta parçacıklarını elektriğe dönüştürür. Beta voltaik, radyoaktif bozunma yoluyla radyoaktif parçacıkların yaydığı enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürmek için kullanılan bir teknolojidir.
Uzun ömürlü olup daha az bakım gerektirmesi de en büyük tercih sebeplerinden biridir. Şirket, Nano Diamond bataryaların üretiminde inanılmaz derecede küçük nano elmas katmanları kullanmaktadır. Bir nanometrenin bir metrenin milyarda biri olduğu gerçeği işleri daha da etkileyici hale getiren detaylardan biridir. Elmaslar olağanüstü ısı iletkenliğine sahiptir. Bu da onları elektronik cihazlar için ideal kılar. Houston Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin bir makalesine göre elmaslar bilinen en iyi doğal ısı iletkenidir ve bakır ya da gümüşten 3 ila 4 kat daha etkilidir. Elmas zarlar karbon 14 ve hidrojen plazması kullanılarak kimyasal buhar biriktirme yoluyla yüksek sıcaklıklarda üretilir. Nano elmasların elde edilmesinden sonra şirket bunları nükleer atıklardan elde edilen radyoaktif izotoplarla birleştirir. Özellikle de radyoaktif enerji santrallerinin atıklarından gelen uranyum ve plütonyumun radyoaktif izotoplarını kullandıkları bilinmektedir. Birkaç milimetre kare büyüklüğündeki tek kristalli elmaslar ısıyı radyoaktif olarak bozulmuş izotoplardan o kadar hızlı uzaklaştırır ki bu işlem sırasında elektrik üretimi sağlanır. Özel elmasların yapımı yoğun enerji gerektiren bir süreçtir. Dolayısıyla mali problemlere sebep olabilir. Öte yandan uzun vadede kendini ödeyen bir yatırım olduğu da şüphesizdir. Üstelik bu çok katmanlı elmas zarlar radyasyon sızıntısını önlemek ve insan sağlığına yönelik tehlikeyi en aza indirmek için tasarlanmıştır. Karbon 14 beta parçacıkları enerjik olmasına rağmen çok uzağa gitmezler. Elmas gibi yoğun bir kalıp içine güvenli bir şekilde yerleştirildikleri takdirde insan derisine nüfuz edebilecek şekilde radyasyon yayma olasılığı ihmal edilebilecek kadar düşük hale gelir. NDB şirketi elektrikli araçlar gibi ağır hizmet uygulamalarına odaklanırken Arkenlight nükleer diamond bataryaları küçük dedektörlere, tıbbi implant cihazlarına ve kablosuz sensör ve cihazlara güç sağlamaya ağırlık vermektedir. Şirket Diamond bataryayı kolaylaştırıcı teknoloji ürünlerinden biri olarak görmeye başladı. Bu durum, onsuz çalışması mümkün olmayacak uygulamaların geliştirilmesini teşvik edebilecekleri anlamına da gelmektedir. Diğer mikro güç cihazları ya titreşim enerjisini ya da güneş enerjisini toplaması yönüyle tamamen dış etmenlere bağımlıdır. Bu teknolojinin ise harici kaynaklara ya da koşullara ihtiyacı yoktur. Endişelenmeniz gereken tek şey cihazın bozulması ve değiştirilmek zorunda kalınmasıdır. Bristol araştırmacıları 2018 yılında nükleer diamond pillerinin gücünü ve dayanıklılığını bir yanardağın tepesinde test etti. Deneyde Arkenlight Betovoltaic prototipleri ejderha yumurtası olarak bilinen bir uzaktan izleme istasyonundaki sensörlere güç sağlamak için kullanıldı. Yumurtalar aktif bir yanardağa drone gönderilmek üzere tasarlandılar ve burada nem, titreşim ve zehirli gaz yayılımlarını izlediler. Elmasın dayanıklı doğası sayesinde nükleer diamond bataryalar, uydular, teleskoplar veya uzay araçlarındaki güç yönetimine yardımcı olarak en uç ortamlarda bile daha uzun süre hizmet verebilecek duruma gelebilir. Bu konudaki en iyi adaylardan biri taşıdığı yakıt miktarı nedeniyle 20 yıllık bir ömre sahip olan James Webb Uzay Teleskobu'dur.
Uzay Gözlem İstasyonu, nükleer Diamond bataryalar sayesinde evrenin çarpıcı fotoğraflarını sonsuza kadar insanlığa sunmaya devam edebilir. Dış girdilere giderek daha fazla bağımlı hale gelen dünyada Arkenlight'ın bataryaları özellikle günlük elektronik cihazlar için tak ve unut imkanını sağlayabilecek gibi duruyor. Arkenlight CEO'su Morgan Boardman'a göre bu teknoloji aynı zamanda cazip salınım tasarrufu da sağlıyor. Örneğin bir kalem pilin üretiminde tercih edilen kaynakları kullanarak onlarla eşdeğer enerji yoğunluğuna sahip Diamond bataryaların üretiminde yaklaşık 2,5 kilogram karbon dengelenebilir. Arkenlight şu anda İngiltere'nin güneybatısında ya da Kuzey Galler'de hizmet dışı bırakılmış nükleer enerji santrallerinden birinde bir fabrika kurmayı hedefliyor. Bu şekilde şirket batarya üretimi için karbon 14 izotoplarına kolayca erişebilecek. Boardman, her şeyin yolunda gitmesi halinde Diamond bataryaların 2024 gibi kısa bir süre içinde cihazlarda görülmeye başlayacağını tahmin ediyor. Bundan en fazla bir yıl sonra bizden ve torunlarımızdan daha uzun yaşayacak nükleer Diamond pille çalışan bir akıllı saat satın almamız mümkün gibi görünüyor. Sonuç olarak nükleer Diamond bataryalar gelecek için muazzam bir potansiyele sahip, büyüleyici ve yenilikçi bir teknolojiyi temsil etmektedir. Henüz gelişimin ilk aşamalarında olsalar da sık sık bakım veya değiştirme gerektirmeden uzun ömürlü ve güvenilir bir güç kaynağı vaadi gerçekten dikkat çekicidir. Buna ek olarak nükleer Diamond bataryaların potansiyel olarak binlerce yıl dayanabilmesi, onları uzay sondaları, derin deniz araştırmaları ve hatta şehirlerde uzun vadeli enerji depolama gibi uygulamalar için heyecan verici olasılıklarla çevirdi. Hala aşılması gereken pek çok zorluk olmasına rağmen bu teknolojinin potansiyel faydaları onu peşine düşmeye değer bir araştırma ve geliştirme alanı haline getirmektedir. Nükleer Diamond bataryaların potansiyelini keşfetmeye devam ettikçe enerji depolama ve kullanım şeklimizi değiştirecek yeni bir çağı başlatabiliriz. Gelişim aşamasındaki bu yeni teknoloji hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Elmas bataryalar gerçekten de geleceğin vazgeçilmezleri arasına girebilir mi? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.